Cumhuriyet Kadınları Derneği her türlü medya ortamında kadınlarımızı aşağıya iten, onları değersizleştiren ve kadına yönelik şiddeti normalleştiren yayınlara son verilmesi amacıyla geniş çapta bir çalışma başlatmıştır. Kadına yönelik şiddetle mücadelede medyanın sorumluluğu adıyla yürüteceğimiz bu çalışma İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nce de desteklenmektedir. Halkımızın başta televizyon olmak üzere her tür kitle iletişim aracında kadınlarımız, aile kurumumuz, değerlerimiz ve kültürümüz yönünden gerek mevcut duruma gerekse medyadan beklentilerine yönelik görüşleri bu çalışmanın omurgasını oluşturacaktır. Çünkü bu mücadeleyi toplum olarak konunun üzerine giderek ve taleplerimizi güçlü bir sesle ortaya koyarak yürütmek şarttır.
Cumhuriyet
kadını görev başında. Cumhuriyet kadını görev başında. Medya ne sunuyor, halkımız ne istiyor? Gerçeği ortaya çıkarmak ve medyanın önüne koymak istiyoruz. Medyanın kadına yönelik ayrımcılık ve şiddet içeren yayınlarla dolu olduğu hepimizin malumudur. Medyada baskın kadın tiplemesi her tür olumsuz karakterle sunulmaktadır. Onurlu, üretken, fedakar kadınlarımızın başarıya koşan var olma mücadelesi ortalarda yoktur. Medyadaki kadın sahte kadındır. Aile kurumumuz da medyada yerlerdedir. Dizilerde, öğleden sonra kuşağı programlarında, haberlerde sergilenen aile yapıları bize ait değildir. Sahtedir. Buna rağmen medya yoluyla gündelik yaşamımıza öylesine girmiştir ki, aile kurumunu hedef alan neoliberal ideolojinin ekmeğine yağ sürmektedir. Özetle kadınlarımızın, ailemizin, toplumsal yaşamımızın sahte biçimlerde sunulduğu, emperyalizmin yoz kültürüne yol açan bir medya kuşatmasıyla karşı karşıyayız.
Cumhuriyet
kadını görev başında. Cumhuriyet kadını görev başında. Medya kuruluşlarının reyting yani izlenme durumuna bakarak toplumumuzun bu türde programları beğendiği ve talep ettiği görüşü doğru olabilir mi? Gerçekten de Türk toplumu kadının, ailenin, toplum yaşamının bu seviyesizlikte ortaya konmasını istiyor olabilir mi? Hayır. Medyanın toplum talep ediyor, biz de sunuyoruz söylemi gerçeğin üzerini kapatmaktadır.
Aslında olan emperyalist, kapitalist sistemin yarattığı yozlaşma kültürünün medya aracılığıyla ve büyük sermayeler eliyle topluma arz edilerek toplumda talep yaratıldığıdır. Büyük teknolojik gelişmelerle devleşen kitle iletişim araçları karşısında insanımız umduğunu değil bulduğunu izler durumdadır.
Cumhuriyet kadını görev başında. Cumhuriyet kadını görev başında.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı eşgüdümünde yürütülen kadına yönelik şiddetle mücadelede önemli başlıklardan birisi medyadır. Çünkü medyanın düşüncelerimizi ve sosyal ilişkilerimizi yönlendirme gücü vardır. Kadına yönelik şiddetle mücadelede medyanın sorumluluğu çalışmamızda, kitle iletişim araçlarında kadına yönelik ayrımcılık ve şiddetin sıradanlaştırılmasına karşı çıkacağız. Ve medya kuruluşlarını kadınlarımızın yükselen mücadelesini yansıtan gerçekçi yayınlar yapmaya davet edeceğiz. Bir hedefimiz de medya programlarının önceden müdahale mekanizmaları oluşturularak denetlenmesi yönünde öneriler getirmek olacaktır. Bu hafta itibariyle birçok il ve ilçede başladığımız bu çalışmayla kadına yönelik şiddete karşı mücadelenin medya ayağında olumlu sonuçlar elde edeceğimize inanıyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla duyururuz.
Cumhuriyet kadını görev başında. Cumhuriyet kadını görev başında.
Teşekkür ederiz.
Bakanlığı'na göndereceğiz.
Göndereceğiz duyarlılık olsun diye. İnşallah.
Ben sizin elinizden de aldım. Zorlamazsa.
Yok yok, buyurun. Ben buradaydım zaten. Teşekkür.